Tekno Caddem'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Onur. Bugün sizlerle arkadaşlar Huawei P kırk Pro'nun hızlı şarj testini yapıyorum. Arkadaşlar videoya geçmeden önce aşağıdan beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi gelin şu P kırk Pro'nun bir şarj aletine bakalım. Sonra hızlı şarj ne kadar sürede oluyor ona bakalım. Şu anki şarj yüzdemiz yüzde beş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Pek göremediniz <laughs> ama cihazın şarjı yüzde beş, birazdan da göreceksiniz zaten. Hızlı çekim olarak çekeceğim. Bakalım ne kadar sürede Huawei P kırk Pro şarj oluyor. Hep beraber görelim. Öncelikle şarj aletimizi çıkaralım arkadaşlar. Evet, şu şekil bir adaptörümüz. İncelemede de gördüğünüz gibi kutu açılışında pardon kırk wattlık Huawei Supercharge var. Burada kocaman bir başlık. Ve burada da arkadaşlar kapkalın kablomuz, kablomuz var. Kablomuz. Evet, P kırk Pro'muz burada. Şarjımız gördüğünüz gibi yüzde beş. Mobile Legends oynayarak bitirdim şarjı. Bitmiyor arkadaşlar. Bitirene kadar canım çıktı. Şunu adaptör takayım. Evet. Bunu da cihaza gücü verelim. Evet, şarj oluyor yüzde beş. Bak kırk wattlık şarjda arkadaşlar. Bu arada şu efekt çok güzel ya. Neyse ben kronometreyi de tutayım, başlatalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Huawei P kırk Pro yüzde beşten hatta yüzde dörtten arkadaşlar yüzde doksan üçe ben doksan beş sayıyorum. Tam kırk sekiz dakikada yani elli dakikada şarj oldu. ondan doksan beşe elli dakika gerçekten çok güzel. İlk başlarda inanılmaz hızlıydı. seksenden sonra yavaşlama oluyor arkadaşlar. O yüzden biraz normal. Ya inanılmaz hızlıydı ya. Hatta size o dakikaları çekerken dedim işte neymiş lan bu telefon falan dedim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.